Bugün açıklanacak FED faiz kararı öncesinde Amerika endeksleri primli kapanış yaptı. Amerikan 10 yıllık tahvil faizi günün ilk saatlerinde %3 seviyesini görse de Amerika kapanışına doğru %2,98 seviyelerine çekildi. Piyasadaki beklenti bugünkü toplantıda 50 baz puanlık faiz artış kararı alınması yönünde. Ancak daha çok gelecek toplantılarda 75 baz puanlık artış ihtimalinin konuşulup konuşulmayacağı ya da 50 baz puanlık artışların kaç toplantıda daha devam ettirilebileceğine dair sinyaller yakalamaya çalışılacak. Gün içinde Amerika Mart ayı fabrika siparişleri %1,2 beklentisinin üzerinde %2,2 olarak açıklandı. Bir önceki veri de %0,5 gerilemeden %0,1 artışa revize edildi. Dayanıklı mal siparişlerinde de yukarı yönlü revizyon yapıldığını gördük. Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi öncesinde de JOLTS verisinde 11,2 milyon açık pozisyon beklentisine karşılık 11,55 milyon açık pozisyon olduğunun duyurulması ve işten gönüllü ayrılma oranlarındaki artışlar istihdam piyasasındaki sıkışıklığın devam ettiğine ve ücretlerdeki artış trendinin korunabildiğine dair ipuçları verdi. Dow Jones ve S&P 500 endekslerinde işlem hacmi son bir ayın ortalamasının %15 üzerine çıktı. Nasdaq endeksinde ise son bir ayın ortalamasının %6 altında kalındığı görüldü. Dow Jones endeksi %0,2 primle 33.129 seviyesinde kapanış yaptı. Enerji ve ham madde sektörleri sırasıyla %1,7 ve %1,6 primlenirken keyfi tüketim %0,9 satışla endeksteki en kötü performansın sahibi oldu. S&P 500 endeksi %0,5 primle 4175 seviyesinde kapandı. Enerji %2,9, finansallar %1,3, gayrimenkul %1,2 yükseldi. Tüketim sektörlerinde ise %0,2 ve %0,3'lük satışlar kaydedildi ve günü satıcılı kapatan iki sektör oldular. Nasdaq %0,2 primle 12.564 seviyesinde kapanış yaptı. Russell 2000 endeksi ise %0,9 primle 1899 seviyesinde günü kapattı. Avrupa hisse senetlerinde de primli kapanışlar yapıldı. İşlem hacimleri son bir ayın ortalamalarının %4 ila %13 üzerinde gerçekleşti. DAX %0,7 primle 14.039 seviyesinde seansı sonlandırdı. Keyfi tüketim ve sağlık sektörleri %1,3'lük primleriyle en fazla yükselen sektörler oldular. Teknolojideki %0,3'lük kayıp hariç tüm sektörlerde alıcılı kapanış kaydedildi. FTSE 100 endeksi %0,2 primle 7561 seviyesinde yatay artı kapanış yaptı. Endeksteki 48 hisse primli kapanış kaydetti. Enerji %3,2, komünikasyon %1,3, keyfi tüketim %1,2 primlendi. Gayrimenkul sektörü %7 değer kaybıyla açık ara en kötü performansı kaydeden sektör olurken teknoloji %2,4 geriledi. Kakaran 40 endeksi ise %0,8 primle 6476 seviyesinde kapandı. Bugün FED faiz kararı ve Perşembe günü de İngiltere Merkez Bankası faiz kararı takip edilecek. Cuma günü ise Amerika tarım dışı istihdam verisi piyasalara yön verecek. Emtia piyasalarında dün genel olarak satıcılı bir seyir dikkat çekti. Endüstriyel metallerde kalay, enerji grubunda doğalgaz, tarım grubunda ise kahvenin ayrıştığı gözlendi. Değerli metaller ise diğer emtia gruplarının aksine pozitif bir gün geçirdi. Sıkı para politikaları ve Çin'deki yüksek Covid-19 vakaları nedeniyle talepte yavaşlama endişeleri emtia piyasalarına satış getirdi.
Aralık ayından bu yana en düşük seviyeye gerileyen bakır, %3.68 kayıpla 9410 dolar seviyesinden kapandı. %4.64 gerileyen alüminyum, kompleksteki en zayıf metal olarak dikkat çekti. Güne 1863 dolar seviyesinde başlayan altın, 1850 dolar seviyesinde destek buldu. Amerika açılışından sonra 1878 dolara ulaşan değerli metal, günü %0.15 primle 1865 dolar bölgesinde tamamladı. Günün ilk yarısında 103.40 ila 103.65 bandında hareket eden dolar endeksi, öğle saatlerinde sert değer kaybıyla pazartesi günkü kazanımlarının tamamını geri verdi. 103.029 seviyesine kadar çekilen endeks, bu noktadan sonra bir miktar toparlanarak günü %0.25 kayıpla 103.480 bölgesinde tamamladı. Dolar, İsviçre frangı ve Yeni Zelanda doları dışında tüm G10 para birimleri karşısında değer kaybetti. Güne 1.05 bölgesinde başlayan Euro-dolar paritesi, Amerika seans açılışı öncesinde 1.0578 seviyesinde zirve yaptıktan sonra tekrar 1.0520 bölgesine çekilerek günü burada tamamladı. Gün boyu yön bulmakta zorlanan sterlin dolar paritesi ise Amerika kapanışına doğru gelen satışla günü 1.2490 bölgesinde yatay eksi sonlandırdı. Amerikan hazine tahvillerinde yaşanan satış dün yerini alışa bıraktı. %3 seviyesine yükselen Amerikan 10 yıllık tahvil getirisi dün %2.90'a kadar gerilese de günü %2.98 seviyesinde tamamladı. Avrupa 10 yıllık tahvil getirilerinin genel olarak genişlediği gözlendi. İngiltere'de 5.3 baz puan genişleyerek %1.95, Almanya'da ve Fransa'da ise hafif daralarak sırasıyla %0.96 ve %1.48 seviyelerinden işlem gördü. Gelişmekte olan ülke kıymetlerinde ise karmaşık bir görüntü dikkat çekti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.